İnançlı insanlara bakış açınız nedir? T C arkadaşımız soruyor. İnançlı arkadaşlara bakış, inançlı insanlara bakış açınız nedir? İnanç bence insanın en doğal hakkı. Ee, İnsan Hakları Bildirgesi'nde de bu konu vardır. Herkes istediği şeye inanabilir. Ancak senin inancın öyle emrediyor diye, öyle gerektiriyor diye beni de zorlarsan ya da inancınla beni yönetmeye, <clears throat> toplumu yönetmeye, ülkeyi yönetmeye çalışırsan ya da ben senin inancından değilim diye, mesela Ramazan'da elimde sandviçle geziyorum diye bana saldırırsan senin inancın orada ayaklar altına alınır. Yani herkes alamaz, cesaret edemez belki ama benim bakış açım bu. Yani orada neye inanırsan inan, hepsi çöker. Benim karşımda çöker hepsi. Ha, evinde ne yaparsan yap. İbadetin gereği amuda mı kalkıyorsun? Oturma odasının ortasına e, çamaşır makinesini getirip üstüne siyah örtü atıp etrafında yirmi kere dönüyor musun? Onun üzerinde akrobatik hareketler mi yapıyorsun inancın gereği? Ya da giyimin, kuşamın, yediğin, içtiğin. Neyse o. Ama sabahın köründe hoparlör sesleriyle ya da davul sesleriyle beni uyandırırsan inancım diye ya da ben bir şey yiyorum, bir şey içiyorum diye bana saldırırsan ya da inanmıyorum diye beni katli vacipmiş, cehennemlikmiş, şuymuş, buymuş gibi zımbırtılarla aşağılarsan senin inancın orada çöker. İnanç minanç kalmaz orada. O inançtan başka bir şey olur artık o. Benim inançlara bakış açım bu.